Ay, mutluluk dansı yapıyor.
Hayır, bu tehlike alarmı dansıdır.
Hey, hey. Ben sana müşterilerimi korkutma demedim mi? Bu sana son uyarım baba.
Ama bu sefer kanıtım var Tate, bak. Gördün mü? İşte bunu hüpletici canavar yaptı. Zürafa gibi uzun bir boynu, buruş buruş derisi vardı şuradaki adam gibi.
Ha?
Önce teknemi vahşice çiğnedi, sonra da dedikodu adasına doğru fırlattı. Bana inanmanız gerekiyor.
Bütün birimlerin dikkatine. Elimizde çatlak bir bunak var.
<laughs> Aa, eşekler aşkına ne kadar acımasızsınız.
Hadi şu kayayı çözelim ve bu gölden uzaklaşalım artık. Bekleyin bizi balıklar, biz geliyoruz.
Mabel, yaşlı adamın dediğini duydun mu?
Aa, eşekler aşkına.
Diğerini diyorum. Canavar dedi ya. Eğer hüpletici canavarın fotoğrafını çekebilirsek ödülü yarı yarıya kırışırız.
Bu 500 dolar eder.
500 dolarla neler yapabileceğini bir düşünsene.
Ne oldu? Havan söndü bakıyorum. <laughs> Merhaba gençler. Bakabilirsiniz ama dokunamazsınız.
Muazzam.
Mabel, Mabel.
Dipper, bu işte %1 milyon varım.
Harika amca Stan, plan değişti. Şimdi Dedikodu Adası'na gideceğiz ve o efsanevi hüpletici canavarı bulacağız. Canavar avı, canavar avı, canavar avı.
Canavar avı. Ben gidiyorum.
Biri canavar mı dedi az önce?
Sus.
Ne habersin ufaklık? Bam patla bum.
Bam patla.
Kanka canavar avı için benim teknemi kullanabilirsin. Benimkinin dümeni var. Oturacak yeri var. İyi bir tekne yani.
Tamam tamam, şunu bir tartışalım önce. Şimdi siz efsanevi bir canavarı yakalamak için maceraya atılabilir ya da harika amcanız Stan'le düğüm atmayı öğrenip çakma solucanlarla balık avlayabilirsiniz çocuklar. Evet, ne diyorsunuz?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet.
Nankörler. Ah, onlara ihtiyacım yok. Hem bana arkadaşlık edecek bir sürü sahte yemim var benim.
Demir alın. Bayrağı çekin.
Hüpletici canavarı bulacağız.
Ve onun fotoğraf yarışmasını kazanacağız.
Kimsede güneş kremi var mı?
Şimdi gidip güneş kremi alacağız.
Yaşasın.
Yarışmayı kazanmak istiyorsak bu işi doğru yapmalıyız. Düşünün, canavar avlarında en çok hangi sorunla karşılaşılır?
Kanka figüran olursun ve 5. dakikada ölürsün. Yoksa ben figüran mıyım? Hayatında böyle saçma bir şey duydun mu?
Hayır, kamera sorunu. Mesela koca ayağı gördük diyelim. Sus, sen koca ayak ol. İşte geldi koca ayak. Aa, çekmeyin. Aa, bir dakika, işte bak. Aa, film koymamışız, gördün mü? Anladın mı yani?
Aa, evet kanka anladım.
O yüzden 17 kullanat makine aldım. İkisi ayaklarımda, üçü ceketimde, her birinize dörder tane, üç tanesi bu çantada ve bir de şapkamın altında. Kaçırmanızı imkan yok.